Üçgenin iç açıları. Üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece olduğu bilgisini direkt olarak vermek yerine öğrenciye sezdirmeyi tercih ederiz. Bunun için bir yöntem göstereceğim. Etkinliğimiz için gereken malzemeler: makas, kalem ve bir üçgen. Hangi açıyı topladığımızın belli olması için açıların isimlerini içlerine yazalım. Açılarımızı işaretleyelim ve kesip çıkaralım. Açılarımızı kesip çıkarttım. Köşeleri yan yana gelecek şekilde taşıyalım. Üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derecelik bir açı meydana getirdiğini böylece görmüş olduk.